Chemtrails, gökyüzündeki komplo ve kayıp insanlar. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hepimizin gökyüzünde gördüğü o beyaz izleri konuşacağız. Uçaklar geçiyor, arkalarında uzun, garip çizgiler bırakıyor. Resmi açıklama, contrails, yani su buharı diyor. Ama ya bu bir yalanın perdesi ise? Chemtrails denen bu izler, kimyasal bir silah, bir kontrol aracı olabilir mi? Üstelik tarihte Amelia Earhart'tan M H üç yüz yetmişe kadar gizemli kayıplar var. Acaba bu izler sadece havada değil, insanlık tarihinde de bir şeyleri mi gizliyor? Bilim tesadüf dese de şüpheler bitmiyor. Bu yolculukta Chemtrails'in karanlık yüzünü ve bu komployu araştıranları keşfedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. İlk olarak şu izlerin ne olduğuna bakalım. Hükümetler diyor ki, uçak motorlarından çıkan su buharı soğuk havada donuyor ve beyaz izler bırakıyor. Kulağa mantıklı geliyor ama bir sorun var. Normal contrails kısa sürede kaybolur. Peki, neden bu izler saatlerce, hatta günlerce gökyüzünde kalıyor? Neden yayılıp gri bir örtü gibi her yeri kaplıyor? Chemtrails teorisi burada devreye giriyor. Bu izler su buharı değil, kasıtlı olarak püskürtülen kimyasallar. Alüminyum, baryum, stronsiyum gibi ağır metaller içeriyorlar. Bunu destekleyen bulgular da var. California'da, Shasta Dağı'nda ağaç kabuklarında anormal alüminyum oranları bulundu. Kanada'da bir araştırmacı, yağmur suyunda normalin yirmi katı ağır metal tespit etti. Birazdan bu konuyu daha detaylı bir şekilde ele alacağız. Hawaii'de palmiye ağaçları zarar görmeye başladı. Toprakta tuhaf kimyasallar çıktı. Tesadüf mü? Bence hayır. Sosyal medyada insanlar her gün fotoğraflar paylaşıyor. Bu izler normal değil, diyorlar. Hükümetler bilimsel kanıt yok dese de belki de birileri kanıtları gizliyor. Komplonun amacı ne olabilir? Peki, bu izleri neden püskürtüyorlar? Komplo teorisyenleri birkaç ihtimal sunuyor. Birincisi, iklim mühendisliği. bin dokuz yüz doksanlarda A B D'li gazeteci William Thomas, güneş ışınlarını yansıtıp küresel ısınmayı durduruyorlar dedi. Ama bu masum bir amaç mı? İkincisi, nüfus kontrolü. Bazı iddialara göre bu kimyasallar insanları hasta ediyor, kısırlaştırıyor, hatta zihinlerini etkiliyor. Üçüncüsü, zihin manipülasyonu. Alüminyum gibi maddelerin beyne zarar verdiği biliniyor. Belki de bu bir toplu kontrol deneyi. Belçika'da Belfort grubu, stratosfer spreylemesi üzerine konferanslar düzenledi ve bu gerçek dedi.
Sosyal medyada insanlar güneşi kapatıyorlar, hava değişti diye yazıyor. Türkiye'de bile Chemtrails takipçileri gibi gruplar var. Gökyüzünü izleyip şüphelerini paylaşıyorlar. Bilim saçmalık dese de, ya bilim de bu işin içindeyse, HAARP gibi gizli projelerle bağlantılı olabilir mi? Düşünün, gökyüzü neden bu kadar garip? Kayıp insanlar ve chemtrails bağlantısı. Şimdi işin en karanlık kısmına gelelim. Tarihte bazı isimler bu komployla bağlantılı olabilir. Amelia Earhart, bin dokuz yüz otuz yedide dünya turu yaparken Pasifik'te kayboldu. Uçağı hala bulunamadı. Acaba chemtrails gibi bir sırrı mı keşfetti? iki bin on dörtte Malezya uçağı M H üç yüz yetmiş pilotu Zahariye Ahmad Shah ile iki yüz otuz dokuz kişiyle yok oldu. Uçak iz bırakmadan kayboldu. Komplo teorisyenleri bu insanlar susturuldu diyor. Belki de bu gizli operasyonu ifşa edeceklerdi. Bir başka örnek, bin dokuz yüz otuz beşte Kenya'daki Mwitent adasında Bill Dyson ve Martin Sheflis kayboldu. Uçakla bağlantılı değil ama gizemli bir olay. Chemtrails'i araştıranlar bu kayıpların tesadüf olmadığını düşünüyor. Belki de gökyüzündeki bu izler sadece havada değil, tarihte de bir şeyleri örtbas ediyor. Düşünsenize, bu kadar çok kayıp, bu kadar çok şüphe, bir şeyler dönüyor olabilir mi? Bu konuyu araştıranlar ve bulgular. Peki, bu teoriyi kimler araştırıyor? Dünya çapında binlerce insan bu işe kafa yoruyor. William Thomas, doksanlarda chemtrails'i ilk ortaya atan isimlerden. Belçika'da Belfort grubu bilim insanlarını toplayıp stratosferde bir şeyler püskürtülüyor dedi. Türkiye'de sosyal medya grupları her gün gökyüzünü fotoğraflıyor. Amatör araştırmacılar da boş durmuyor. Toprak ve su örnekleri alıyorlar.
İnanılmaz bir tehlike içinde yaşıyoruz. Fakat kimse bunun farkında değil.
Havadan zehirlenmemiz bir şehir efsanesi mi, bir komplo teorisi mi yoksa bir gerçek mi?
Bir gökyüzüne bakın, iki uluslararası anlaşmaları incele. Chemtrail dediğimiz şey, bırakın kaybolmayı, yavaş yavaş genişliyor ve bir battaniye, bir halı gibi yukarıdan da aşağıdan da zehirleniyor. Yavaş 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 etkisiz hale getiriliyor. HAARP teknolojisiyle chemtrails'ın ortak çalışıldığını, bunların hepsi birbiriyle modifiye, büyük depremlerde oluştular.
Kanada'da bir adam yağmur suyunda anormal kimyasallar buldu. Bu tür bir bulguyu rapor eden belirli bir kişi olarak, örneğin chemtrails'la ilgili çevrimiçi topluluklarda adı geçen Francis Mangles gibi figürler var. Francis Mangles, A B D'de yaşayan bir biyolog ve chemtrails araştırmacısı olarak tanınıyor ve Kanada dahil Kuzey Amerika'da yağmur suyu ile toprak örneklerinde yüksek alüminyum seviyeleri bulduğunu iddia ediyor.
Ancak bu iddia Kanada'ya özgü bir bireyle değil, genelde Kuzey Amerika'daki komplo teorisyenlerinin ortak söylemiyle ilişkilendiriliyor. Mangels'in çalışmaları bilimsel çevrelerce doğrulanmamış ve genellikle şüpheyle karşılanmıştır. Hükümetler komplo teorisi dese de bu kadar insan yanılıyor olabilir mi? Belki de gerçek, gözümüzün önünde, gökyüzünde saklı. Evet arkadaşlar, chemtrails masum bir izden çok daha fazlası olabilir. Kimyasallar, kayıplar, gizli planlar. Bilim yalanlıyor ama ya gerçek gizleniyorsa? Gökyüzüne baktığınızda ne görüyorsunuz? Bu bir komplo mu yoksa sadece hayal mi? Fikrinizi yorumlara yazın. Bu gizemi birlikte çözelim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Gökyüzünü izlemeye devam edin. Bir sonraki gizemli konuda görüşürüz. Hoşça kalın.